AK Parti Konya Milletvekili Orhan Erdem Başkanlığında elli üç mahalle muhtarı ve S T K yöneticileri bir araya geldi. Çumra'nın sorunları masaya yatırıldı. İstişare toplantısında mahallelerde yaşanan toplu ulaşım sıkıntıları, sulamada yetersizlik ve yolların ulaşım kalitesini artırma gibi konular ele alındı.
Eğer bakanlığın ilgili birimin ilde de çözemediği yasal çerçevede eksiklikler varsa bunların da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde takibini yapalım istiyoruz.
İlçede yatırımların koordineli şekilde sahaya yansıdığını ifade eden Çumra Belediye Başkanı Recep Candan, birlikte yönetim anlayışıyla yaşanan sorunları en kısa zamanda çözüme kavuşturacaklarını belirtti. Başkan Candan, ilçeye kazandırılan yatırımlar hakkında da bilgi verdi.
Dedemoğlu, Aktütoğlu mahallelerimiz arasındaki yolun açılışını e, yaptık muhtarlarımızla beraber. E, hakikaten bütün malzeme konusu, diğer malzemeler konusunda e, biz Büyükşehir'den memnunuz ve razıyız. Bunu huzurlarınızda çok açık net deklare etmek istiyorum.